Şimdi müze haline getirilmiş burası. Normalde burada canlı hayvanlar yaşıyor. Şu an muhtemelen yağmurdan dolayı yuvalarına girmişlerdir. Şurası Maienfeld. Heidi'nin dedesinin tren istasyonuna uğurladığı kasabanın adı. Bura Heididorf diye geçiyor. Heidi'nin köyü. Evet, karşımda bir yerde biraz önce söylediğim gibi belediye binası. Burası muhtemelen Heidi'nin o çizgi filmde köydeki insanların toplandığı, tartıştığı, hatta bir yarışmanın yapıldığı yer, çeşme. Bura postane burası. Muhtemelen bu tavuklar Heidi'yi tanımıyorlar. Evet, postane burası. Şu arkadaki yer okul. Öndeki ise belediye binası, Rathaus. Arkada Heidi. Orada canlandırmışlar. Evet, şu karşımda gördüğünüz evde Heidi'nin yaşamış olduğu ev. Burada şehir planı. Evet, bu bina, Heidi bu evde yaşamış. Heidi'nin çocukluğunun geçtiği yer. Evet, Heidi'nin hikayesi buradan da görebileceğiniz gibi bir üç asır önce bu evde, üç asır önce yapılmış bu ev. Ve bin sekiz yüz seksenlerde evet, Johanna Spyri isimli bir yazara ilham olmuş Heidi ve dedesi. Ondan sonra zaten bu hikaye günümüze kadar gelmiş. İçeri girebiliyorsunuz. Şu an müze haline getirilmiş burası. Evet, kuşların sesleri geliyor. Evet. Heidi pencereyi açtığı zaman karşılaştığı manzara burası. Burası Heidi'nin evinin arka kısmı, arka bahçesi. Karşıda Alp Dağları. Muhtemelen burası da Heidi'nin hayvanlarını otlattığı yer. Suladığı yer ve otlattığı yer. Evet, Heidi'nin evinin arka kısmı. Heidi'nin görmüş olduğu manzara bunlar. Evet, üç asır yaklaşık, pardon, bin sekiz yüz seksende başlamış hikaye. Neredeyse yüz elli yıl önce, evde üç asır önce yapılmış. İşte görüyorsunuz. Yani de eskiye değer verme, eskinin kıymetini bilme insanları buraya kadar getiriyor. Yani en azından beni buraya kadar getirmeye başardı.
Yani bunlar çok zor olmasa gerek ama tabii bunun için düşünebilmek gerekiyor. Onun için kısır ça-, e, tartışmalardan, kısır çekişmelerden kurtulmak gerekiyor. O imkan var mı? Maalesef şu an, e, büyüdüğüm ülkede bu imkanlar yok. Orada sürekli kutuplaştırma var. Sürekli bir taraf kahraman, bir taraf hain. Tabii kahraman hainler bu arada sürekli değişiyor. Yani hayat siyah ve beyaz arasında sıkışmış durumda. Ya siyah ya beyaz. Ya, ya kahramansın ya hainsin. Ama ne zaman kahraman, ne zaman hain olacağını bilemiyorsun. Evet, kabaca Heidi'nin yaşamış olduğu köy, toplanmış oldukları meydan burası, köy burası. Evet, keçi çıkmış. Merhaba keçi. Ne haber? İyi misin? Evet, diğer keçiler de orada. Tabii bunlar Heidi'nin keçileri, muhtemelen torunlarının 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 torunları, böyle birkaç kuşak var muhtemelen. Evet, Heidi dedesini, dedesi Heidi'yi buradan uğurluyordu. Veya Heidi dedesini buradan uğurluyordu. Karşı sonuçta birbirlerini uğurluyorlardı. Aşağıdaki Maienfeld kasabasından tren istasyonu orada. Biraz önce zaten onu göstermiştim size. Evet, güzel ve şirin bir kasaba. Köy, pardon. İşte Heidi burada yaşamış. Yağmur tekrardan başlamak üzere. Dört bir tarafı Alp dağlarıyla çevrili. Evet, Heidi'nin içtiği sudan biz de içelim ve ayrılalım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Herkese Heidi'den selam yolluyorum.